İlgiliydi. Bunu biliyorsun. Mesajlar akıyordu, buluşmalar oluyordu. Aranızda bir kimya vardı. Sonra birdenbire bir soğukluk. Tek kelimelik cevaplar, muğlak bahaneler. Ve sen orada kendi kafa karışıklığının esiri olmuş, ne halt olduğunu merak ediyorsun. Kimsenin sana söylemediği cevap şu: onun ilgisini kendi ellerinle öldürdün. Ve en kötüsü mü, bunu yaptığının farkında bile değildin. Önümüzdeki dakikalarda sana çekimi sıkıntıya, arzuyu ilgisizliğe dönüştüren altı görünmez davranış kalıbını ve çok geç olmadan her birini nasıl tespit edip ortadan kaldırabileceğini göstereceğim. Çünkü buradaki asıl bedel sadece bir kadını kaybetmek değil. Ayları, yılları aynı hatayı tekrarlayarak ve kendini giderek daha az yeterli hissederek kaybetmek. Kadınların karmaşık olduğuna inanıyorsun. Sebepsiz yere fikir değiştirdiklerine, ilgilerinin değişken, tahmin edilemez, neredeyse acımasız olduğuna ve seni aynı döngüde tutan tam da bu inançtır. Seni özgürleştiren gerçek ise bunun tam tersi ve çok daha basit. Kadınların ilgisini kaybetmesi, senin farkında olmadan yaydığın belirli erkek sinyalleri ve davranışlarına verilen öngörülebilir bir tepkidir. O bir gün uyanıp senden hoşlanmamaya karar vermedi. Terazinin yanlış kefesine eklediğin ağırlıklara neredeyse otomatik bir şekilde tepki verdi. Evet, seninle onun arasında bir çekim terazisi var. Her eylem, her kelime, her sessizlik bir ağırlığa sahiptir. Bazı davranışlar ilgisizlik tarafına kilolar ekler. Diğerleri dengeyi korur veya teraziyi senin lehine çevirir. Sorun senin kim olduğun değil. Sorun ne yaptığını bilmeden ne yaptığın. Kimsenin sana öğretmediği formül işte burada. Kendine ne kadar az değer verirsen o sana o kadar az değer verir. Onay peşinde ne kadar çok koşarsan o kadar az çekici olursun. Ve bu bir fikir değil, bu bir işleyiş. Şimdi sadede gelelim. Algılanan değerini yok eden ve başlangıçta sana ne kadar ilgi duymuş olursa olsun, her kadının sana olan ilgisini kaybetmesine neden olan altı davranışı adlandıracağım. Dikkat et, çünkü bu kalıpların her birinin bir adı, net bir tanımı ve hemen tanıyacağın bir örneği var. Birinci, onay tuzağı. Bu, özgüveninin ağırlık merkezini ona aktardığında olur. Kendini iyi hissetmek için onun cevabına bağımlı hale gelerek aşırı kadın onayı arayışına girersin. Somut örnek, mesajına 2 saat boyunca cevap vermez ve sen art arda 10 mesaj gönderirsin. Her biri hala ilgili olduğunu doğrulamaya çalışır. Her biri kendi değerinden emin olmadığını ve varlığını onun onaylamasına ihtiyaç duyduğunu iletir. Bu davranış yavaş bir zehirdir. O, kendine güvenen bir erkek görmez. Onun var olmak için kendisine ihtiyaç duyan birini görür. Ve bu, çekimin en ufak kırıntısını bile öldürür. İkinci, tepkiselliğin bumerang etkisi. Küçük testlere veya ilgisizlik işaretlerine duygusal olarak aşırı tepki verirsin.
Duygusal kontrol eksikliği gösterirsin. Sanki onun her eylemi anında savunma gerektiren kişisel bir saldırıymış gibi. Mesajına geç cevap verir ve sen açıkça rahatsız olursun veya bağlılık ve saygı hakkında bir tartışma başlatırsın. O senin sınırlarını, duygusal istikrarını, çerçeveyi koruma yeteneğini test ediyor. Ve sen başarısız oluyorsun. Kolayca sarsılabilir olduğunu, içsel durumunun onun davranışına bağlı olduğunu gösteriyorsun. O bunu kaydeder. Terazi eğilir. Üçüncü, aşırı müsaitlik yanılgısı. Her zaman müsait, her zaman ulaşılabilirsin. Kendi zamanının her türlü meydan okuma, kıtlık veya değer algısını ortadan kaldırırsın. O seni son dakikada arar ve sen onunla olmak için önemli bir randevuyu iptal edersin. Bu bir kez olur. 2, 3 ve hiçbir zaman karşılıklılık olmaz. Tahmin edilebilir, kolay, maliyetsiz hale gelirsin ve maliyetsiz olanın değeri yoktur. İnsan psikolojisi bu noktada acımasızdır. Kıt olanı, çaba gerektireni değerli buluruz. Her zaman müsait olarak zamanının hiçbir değeri olmadığını iletmiş olursun. Dördüncü, fazla iyi adam sendromu. Onun rahatını ve onayını her ne pahasına olursa olsun önceliklendirirsin. Sağlıklı çatışmalardan kaçınırsın, sınır koymaktan kaçınırsın, karşı çıkmaktan kaçınırsın. O sürekli geç kalır, plansız iptal eder, senin zamanına saygı duymaz ve sen hiçbir şey söylemezsin. Gülümsersin ve kabul edersin çünkü zor adam olmak istemezsin. Ama aslında ilettiğin şey kendi sınırlarını savunacak kadar kendine saygı duymadığındır. Ve sen kendine saygı duymazsan o neden duysun ki? Sınır eksikliği seni iyi yapmaz, seni görünmez yapar. Beşinci, kendinden vazgeçme. Kendi hedeflerine, hobilerine, sosyal çevrene odaklanmayı bırakırsın. Onu evreninin merkezi yaparsın. Onunla daha fazla zaman geçirmek için spor salonunu bırakırsın. Arkadaşlarını görmeyi bırakırsın. Kişisel projelerin ikinci plana atılır. Ve amaç sahibi, zengin ve çok yönlü bir hayatı olan, ilgi çekici bir erkekken, onun etrafında dönen bir uyduya dönüşürsün. O artık bir erkek görmez. Ondan başka hiçbir şeyi olmayan birini görür. Ve bu boğucudur ve derinden çekici değildir. 6. Erken gelecek projeksiyonu. Onun karşılıklılığı ve duygusal yatırımı olmadan çok önce bir bağlılık veya yakınlık seviyesini üstlenirsin. Buluşmaların ilk haftasında zaten birlikte seyahatlerden, gelecek planlarından, onun hayatına ne kadar mükemmel uyduğundan bahsediyorsun. O istemediği ve karşılık vermeye hazır olmadığı bir hızda duygusal yatırım yapıyorsun. O baskı altında hisseder, geri çekilir. Ve sen nedenini anlamazsın. Çünkü adımları atladın. Gerçekte temelleri atmadan önce kafanda bir kale inşa ettin. Bu altı kalıp kendine karşı kullandığın silahlardır. Ve artık bir adı olduğuna göre onları görebilirsin. Onlara hükmedebilirsin. Sana bunun pratikte nasıl işlediğini göstereyim. Can 32 yaşında yazılım geliştiricisi.
Bir iş arkadaşıyla tanıştı, sohbet etmeye başladılar. Mesajlara yoğun yatırım yaptı, her zaman müsait, her zaman yardıma hazırdı. Onu görmek için spor salonunu iptal etmeye başladı. Terazi eğilmeye başladı. O daha az sıklıkta yanıt vermeye başladı. Can yatırımını artırdı, daha fazla mesaj gönderdi, daha çok çabaladı. Ta ki o sadece cevap vermeyi kesene kadar. Bedeli mi? Aylarca süren hayal kırıklığı. Sağlıkta, kariyerde odak kaybı. Ve en kötüsü öğrenmedi. Çünkü ne yanlış yaptığını bilmiyordu. Emre, 28 yaşında, tarih öğretmeni. Hoşlandığı bir kadınla çıkıyordu. Kadın onun sınırlarını test etmeye başladı. Randevulara geç kalıyordu. Son dakikada iptal ediyordu. Emre, iyi adam olmak istediği için onu hiç yüzleşmedi. Hiçbir sonuç belirlemedi. Kadın ona erişimini kaybetmeden istediğini yapabileceğini fark etti. Saygı buharlaştı ve saygıyla birlikte çekim de gitti. Kadın ayrıldığında bir şeyler eksik olduğunu söyledi. Eksik olan oydu. Sınır koyan adam, kendine saygı duyan adam. Emre çok iyi olmanın bedelini ödedi. Görünmez oldu. Murat, 38 yaşında iş insanı. Zorlu bir boşanmadan çıkmıştı. Bir kadınla tanıştı ve onu hayatının merkezi yaptı. Arkadaşlarını, işlerini ihmal etti. Onu idealleştirmeye başladı. Gelecekten bahsediyordu. Kadın boğulmuş hissetti. İlişkiyi bir kaçış olarak kullandığını, hayatına bir ek olarak değil, fark etti. Kadın ayrıldı. Önce kendi işlerini halletmesi gerektiğini söyledi. Ve haklıydı. Bedeli mi? Boşanma sonrası depresyona yeniden düşme, işlerde zarar. Ve sorun asla yetersizlik değilken yeterli olmadığına dair içsel teyit. Sorun merkez eksikliğiydi. Bu üç adam senin şu anda tekrarladığın aynı hataları tekrarladılar. Ve işleyişi anlayana kadar tekrarlamaya devam edecekler. Ama sana sorunu tespit ettiğinde ve yanlış tepki verdiğinde ne olduğunu anlatayım. Çünkü çoğu erkek onun ilgisini kaybettiğini fark ettiğinde panik moduna girer ve daha da kötü hatalar yapar. Peşinden koşarsın, ilgi için yalvarırsın ve her çaresiz mesaj terazinin yanlış kefesine bir kilo daha ekler. Öfkelenir, içerlersin, düşmanca bir ortam yaratırsın. Onun ilgisini rasyonelleştirmeye çalışırsın, çekim pazarlık edilebilirmiş gibi. Duygu PowerPoint'e tepki verirmiş gibi mantık ve argümanlar kullanırsın. Ya da tam tersini yaparsın, yatırımı artırırsın. Durumu tersine çevirme umuduyla daha fazla para, daha fazla zaman, daha fazla çaba harcarsın. Ve elde ettiğin tek şey düşüşü hızlandırmaktır. Çünkü sorun yatırım eksikliği değil, düşük değer, ileten davranışlara dayalı yanlış yönlendirilmiş yatırımdır. Sürekli dış onay ararsın. Kendini iyi hissetmek için onun onayına bağımlı hale gelirsin. Çerçevesini kaybedersin, duygusal özerkliğini. Ya da kendini izole edersin, ona daha da odaklanırsın.
Diğer amaç kaynaklarına erişimini kaybedersin ve daha muhtaç, daha bağımlı, daha az ilgi çekici olursun. Tüm bu tepkisel hataların ortak bir noktası var. Sorunu anlamadığını kanıtlarlar ve anlamadığın sürece tekrarlamaya devam edeceksin. Peki ne yaparsın? Bu döngüden nasıl çıkarsın? İşte protokol, 6 operasyonel adım, düşük sürtünme, yüksek etki. Birinci adım, çerçeveni yeniden belirle. Kendi değerlerini, önceliklerini ve sınırlarını baştan tanımla ve ilet. İçsel bir pusulan olduğunu ve esnek olmadığını göster. Sen onun istediğine göre şekillenmek için burada değilsin. Sen kimsen o olmak ve uyumlu olup olmadığınızı görmek için buradasın. Bu esnek olmamak değil, omurgalı olmak, kimliğe sahip olmak. O bunu test edecek ve sen çerçevesini koruduğunda o saygı duyacak. İkinci adım, kişisel misyonunu geliştir. Hedeflerine, hobilerine, tutkularına zaman ve enerji harca. İlişkinin ötesinde bir yaşam amacı olan ilgi çekici bir insan ol. Çünkü sır burada, senin bir misyonun olduğunda o, hayatının merkezi değil, bir parçası haline gelir ve bu her şeyi değiştirir. Muhtaç olmayı bırakırsın, var olmak için ona ihtiyaç duymayı bırakırsın. Ve bu inanılmaz derecede çekicidir. Üçüncü adım, stratejik kıtlık uygula. Her zaman müsait olma. Zamanına ve alanına değer ver. Yokluğunu hissetmesine izin ver. Seninle olmak için yatırım yapmasına izin ver. Bu oyun değil, bu en sınırlı kaynağının, yani zamanının gerçek değerini bilmektir. Sen değer vermezsen o da değer vermez. Dördüncü adım, onun sınırlarını test et. Bir sınır koyduğunda veya kibarca karşı çıktığında nasıl tepki verdiğini gözlemle. Bu sana onun saygı ve uyum düzeyini gösterecek. Sınırlarına saygı duyarsa harika. Kötü tepki verirse onunla nasıl bir ilişkin olacağı hakkında değerli bir bilgiye sahip olursun ve çok fazla yatırım yapmadan önce karar verebilirsin. Beşinci adım, dış onaydan bağlantını kes. Özgüvenini içsel olarak ara. Kendini iyi hissetmek için onun onayına veya ilgisine bağımlı olma. Bu temeldir. Kendini onaylamak için ona ihtiyaç duyduğun sürece zayıf bir konumda olursun. Kendini onayladığında güçlü bir konumda olursun ve güç manyetiktir. Altıncı adım, orantılı yatırım yap. Yatırımını, zamanını, duygularını, kaynaklarını yalnızca onun karşılıklılık ve gerçek yatırım gösterdiği ölçüde artır. O %10 yatırım yapıyorsa sen de %10 yatırım yap. %50'ye çıkarırsa sen de ayak uydurursun. O geri çekilirse sen de geri çekilirsin. Bu teraziyi dengede tutar. Bu seni duygusal israftan korur. Artık haritaya sahipsin. İlgiyi yok eden altı kalıbı biliyorsun. Her şeyi daha da kötüleştiren altı tepkisel hatayı biliyorsun.
Ve algılanan değerini yeniden inşa etmek ve çekim terazisini kendi lehine tutmak için 6 adıma sahipsin. Ama işte nihai uyarı. Eğer şimdi harekete geçmezsen, bugün bu kalıplardan hangisini tekrarladığını tespit etmezsen, yarın dünden farksız olacak. Başka bir kadınla tanışacaksın. O başlangıçtaki çekimi hissedeceksin. Ve diğerlerinin ilgisini kaybetmesine neden olan aynı şeyleri yapacaksın. Çünkü sorun asla onlar değildi. Sendin. Ve bunu kabul edene kadar hiçbir şey değişmez. Harekete geçmemenin bedeli, hayal kırıklığı, kafa karışıklığı ve kırgınlık dolu bu sonsuz döngüde devam etmektir. Harekete geçmenin faydası kişisel gücünü geri kazanmaktır. Kimliğini geri kazanmaktır. Çekimi öldüren şeyleri yapmadığı için kadınların ilgisini kaybetmeyen bir erkek olmaktır. Öyleyse sana soruyorum. Bu altı kalıptan hangisini kendinde tanıyorsun? Terazinin yanlış kefesine nerede ağırlık ekliyorsun? Şimdi yorumlara git ve hangi davranışı tespit ettiğini yaz. Çünkü tanımak ilk adımdır. Ve eğer bugün bu adımı atmazsan, yaptıklarının sorumluluğunu üstlenmezsen, burada söylediklerimin hiçbir anlamı olmayacak. Seçim ikili. Ya kendi bilinçsiz davranışlarının esiri olmaya devam edersin ya da kontrolü ele alır ve çekim dinamiklerini sıfırdan yeniden inşa edersin. Orta yol yok, sonra diye bir şey yok. Şimdi var. Ve şimdi ilk kez kendine karşı dürüst olmanı gerektiriyor. Hadi, kalıbı tespit et, yorumlara yaz ve bir sonraki etkileşimde onu düzeltmeye söz ver. Çünkü aşk hayatın, özgüvenin ve otantik ilişkiler kurma yeteneğin buna bağlı. Oyun onlara karşı değil, kendine karşı ve kazanma zamanın geldi.